Bu meseleye gelin konuşalım. Aslında hem bu e, sahte aşı belgesi, bununla birlikte son haftaların çok konuşulan bir başka meselesi var. O da e, kiracıları ilgilendiren bir mesele. Ev fiyatlarında, kiralarda ciddi yükseliş var. Durum böyle olunca mahkemelerin de yoluna çok gidenler olmuş. İki başlık üzerinden konuğumuzla konuşacağız. Cüneyd ALTIPARMAK hukukçu bizimle birlikte. Cüneyd Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Helin Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Cüneyd Bey, şimdi aşı yaptırmak tamam zorunlu değil ama sonuçta hem eğitim alanında çalışanlar için devlet diyor ki ya iki doz ya aşını olursun, aşını olmazsan haftada iki kez P C R testini alırsın. Kimi iş yerleri de bunu uyguluyorlar ama sırf testi almamak için sahte belge, belgeyle ben aşılandım diyenler var ve üç hemşire de gözaltında, dahası tutuklandı. Önce bunu e, sağlık görevlileri üzerinden konuşalım istiyorum. Bunu yapan sağlık görevlileri için bunun yaptırımı nedir? Cezai karşılığı nedir? E, hatta şunu da merak ediyorum açıkçası. Bu bunların işlerini de etkiler mi? Mesela meslekten men edilirler mi?
Evet, şimdi kamu görevlisinin görevinden kaynaklanan bir e, durumu görevi kullanma suretiyle resmi belgede evra, e, resmi belgeyi tahrif ederek veya sahte bir resmi belge düzenleyerek. Şimdi sahte resmi belge düzenlemek ne demek? E, var olan bir şeyi var olmamış gibi göstermek, var olmamış bir şeyi var olmuş gibi göstermek. Yani içeriğini gerçekte olan durumdan farklı biçimde gösterdiğimiz zaman biz evrakta sahtecilik suçunu işlemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bunu kamu görevinden dolayı yaparsak, nitekim hemşirelerin buradaki görevi de bir kamu görevi olarak değerlendirilebilir.
Evet.
E, kamu görevinden dolayı yapılmışsa bu üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası öngörülür. Memuriyetle ilgili bir e, sorun var, sorunuz vardı. Memuriyet, şimdi bu bütün aşıları devlet kendi tekelinde tuttuğu için bu aşamada bunu yapanların tamamı da devlet görevlisi, kamu görevlisi.
Hı hı.
Bu suç aynı zamanda memuriyetten uzaklaştırma cezası alma, yani kamu görevinden uzaklaştırılma cezası almayı gerektirebilecek bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Yani her yeni durum bize artık e, bir takım suçların nasıl işlenebileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Bundan bir hafta öncesinde de hatırlarsanız sahte P C R testi gündemdeydi.
Evet, evet.
Yurt dışına çıkmak isteyenlere e, e, özel hastanelerde P C R testi yapılabilmesi konusunda bir pazarlığa biz şahit olmuştuk televizyonlardan. Bu konuların devlet tekelinde tutulmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Aşılama konusunun da, P C R testleri konusunun da devlet hastanelerinde veya devlet kurumlarında yapılmasının nedenle önemli olduğunu e, hep birlikte görüyoruz tekrar.
Evet. Şimdi bu devlet tekelinde olduğu için üç yılla sekiz yıl arasında ceza alabilirler. Bununla birlikte memuriyetten uzaklaştırılırlar. O zaman söz konusu hemşireler üzerinden konuşacak olursak şimdi Cüneyd Bey, bu hemşireler memuriyetten uzaklaştırılırlarsa o zaman hiçbir devlet hastanesinde çalışamayacaklar, iş yapamayacaklar. Peki ya mesleki hayatını sonrasında nasıl etkiler?
Tabii kamu görevinden uzaklaştırılmak.
Bu sicillerine de işleyecek herhalde değil mi? Bir özel hastaneye başvurduklarında başvurabilecekler mi, çalışabilecekler mi? Sicillerinde görülecek mi?
Tabii böyle bir sicilli ki kimseyi kim çalıştırmak ister? Kimse çalıştırmak istemez. Çünkü bu yüz kızartıcı bir eylem aynı zamanda. Yalnız burada hemşirelere, sadece hemşirelere odaklanmayalım. E, hemşirelerin dışında bu işi tırnak içerisinde tezgahlayan bir ekibin olduğunu görüyoruz olayı incelediğimizde. Bir de bu işten faydalanan kişiler var. Yani ben gittim hemşireye, evet.
Heh, ona geleceğiz. Evet, ona geleceğiz. O vatandaşa geleceğiz şimdi. Önce bir e, bu işi yapan, yani bu sahteciliği hazırlayan boyutundan ne olur, ne görür, ne, neyle karşılaşırlar? Çünkü bu örnek olaylar, bunun sonucunu insanlar görsün, izlesin, duysunlar ki bunun önü bir an önce alınabilsin. Yani yaptırımdan öte insan kendini engelleyebilsin. Şeyden bahsediyordunuz Cüneyd Bey, yani böylesi birini özel bir kurum neden alsın, neden çalıştırsın?
Evet, niçin çalıştırsın? Çalıştırmaz. Çünkü yaptığı şey e, tıp etiği açısından da, deontoloji anlamında da e, önemli bir problem. E, yani bunların tırnak içerisinde söylersek e, bu fiillerinden dolayı, dolayı iş hayatları kararmış bir noktada. E, tabii sabıka kaydı ömür boyu kalmaz. Bir müddet sonra sabıka kaydı silinir.
Hı hı.
O sabıka kaydı silindikten sonra özel sektörde çalışmalarının önü açılır. Çünkü sabıka kaydında görünmeyecektir bu.
Ama memuriyet, onda yine çalışamıyorlar.
Memuriyet, memuriyet, memuriyet dönüş, dönüşü mümkün e, olmaz. Bir af olmadığı müddetçe.
Hı, peki şimdi sadece hemşireye odaklanmayalım dediniz. Yani bu işi yapan, bunu tezgahlayan arkadaki diğer kişiler, onlar eğer ki devlet kurumunda çalışan kişiler değil, olmadıklarını varsayacak olursak, onların da alabilecekleri ceza üç yılla sekiz yıl arasında mı değişiyor, yoksa onlara görevleri dışında farklı bir durum mu var?
Aynen, aynen, aynen. Bu, bu işin, bu işin, e, bu işin e, düzeneği içerisinde, organizasyonu içerisinde yer alan herkes e, bu suçun bir memur tarafından işlenmesi nedeniyle e, tıpkı onlar gibi ceza alır. Bir de bundan yararlananlar var.
Hı hı.
Diyelim ki ben sahte kimlik yaptırmak istedim.
Evet.
Nüfus müdürlüğünden birisi sahte kimliği yaptı, getirdi. Bu onun açısından evrakta sahtecilik. Ben de bunu kullanırsam ben de resmi e, belgede sahtecilik suçunu bu sefer o belgeyi başkalarını aldatacak şekilde kullanmak suretiyle işlemiş olduğum için ben de fail oluyorum.
Hı hı.
Bunu kendisine talep ettiğim için de ayrıyeten ceza alma ihtimalim var.
Peki.
Tabii bu alacağımız ceza hemşirenin veya işte bu işin içerisinde bir fiil organizasyonda bulunandan daha az olacak ama bir ceza öngörülecek onlar için.
Peki şimdi bunu talep eden vatandaşın alacağı cezadan bahsetmişken şunu da merak ediyorum. Ee, bunu bu e, aşı karnesini, aşı yaptırdığına dair belgeyi e, kimi kurumlar, işyerleri de istiyorlar çalışanlarından veya P C R testini isteyen kurumlar da var. Ben bir çalışan olarak kendi kurumuma yirmi dört benden bunu istediği takdirde ben sahte belgeyi getirdim, kurumuma verdim ve benim sahte belge aldığım ortaya çıktı. O zaman bu benim iş yerim için beni işten çıkarmak adına haklı bir fesih imkanı sunar mı?
Kesinlikle, çünkü aldatıcı belge ve işverenin koyduğu kuralları ihlal edilme, ihlal etmek ve bunun yanında özellikle Hıfzı Sıhha Kurulları kararıyla pandemik süreçte, pandemi sürecinde e, kendisinden istenen yükümlülüğü yerine getirmek yerine böyle bir şeye e, tevessül eden bir kişinin iş hakkının feshi haklı fesih nedenidir.
Peki ne kadarlık ben cezayla yargılanırım o sahte belgeyi istediğim için? Şimdi hemşire veya şey yapanlar üç yıl sekiz yıl dediniz.
Sahte bel,
Ben talep eden olarak?
Sizinki de yani e, sizin üzerinizden örnek veriyorum.
Olsun, öyle verelim.
iki yılla beş yıl arasında, iki yılla beş yıl arasında hapis cezasıyla yargılanır.
Hı hı.
Tabii bu belgeyi kullanması P C R testi ve e, bu aşı kartı birbirinden ayıralım. Çünkü P C R testini özel hastaneler de ver, verdiği için e, özel hastanelerdeki belgenin mahiyeti resmi belgeden daha ziyade işte özel evrakta sahtecilik suçu gibi bir suç olarak değerlendirilebilir. Ama üç aşağı beş yukarı alınacak cezanın bir kere iki yıldan aşağı olmayacağı, üst haddinin de sekiz yıl gibi tüm failler açısından da değerlendirdiğimiz zaman işte hemşireler açısından alt haddinin daha yüksek olacağını, iki yıldan değil üç yıldan başlayacağını değerlendirmemiz mümkün.
Hı hı. Peki şimdi bir başka meseleye geçelim Cüneyd Bey. Bu aralar bunu çok duyuyoruz. Özellikle İstanbul'da. E, kiralayacak ev bulma konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Aslında e, bu sıkıntının sebeplerinden biri de bir yandan da fiyatların da çok yükselmiş olması. Bu da ayrı bir sorun. Ve şuna da denk geliyoruz zaman zaman. Aynı apartman veya aynı semtte aynı özelliklere sahip evler. Biri üç bin liradan kiradaysa öbürü yeni kiraya verdiğinde dokuz bin liraya çıkarıyor. O zaman üç bin liraya vermiş olan diyor ki e ben kaç yıldır bende oturuyor, tüfe üzerinden ben artış yapıyorum üç bin lira. O zaman ben de yükseltip dokuz binden vermek istiyorum. Şuna da bir açıklık getirelim. Kim ne yapıyor, ne ediyor? Ama önce şunu sorayım size. Kira zammı normal şartlarda kurallara göre, TÜFE'ye göre belirleniyor. Ev sahibi kiracıdan TÜFE'nin üzerinde bir zam talep edebilir mi, edemez mi? Önce çok kısa buna bir yanıt verirseniz biraz sonrasında detaylandıralım birazcık.
Şimdi normal şartlar altında böyle bir talepte bulunması mümkün değil ama bazı mevzuat değişiklikleri oldu Türkiye'de. Bu da ne? Ee, biz bir kira sözleşmesi yaptık diyelim. Kira sözleşmesi ile ilgili herhangi bir yenileme ile ilgili bir şart koymadık veya her yıl kendini yeniler dedik. Bu yenileme süresinin on yıl olabileceğini öngördü kanun.
Evet.
Dedi ki bir sözleşme on yıl sonunda bir sebep gösterilmeden kira sözleşmesi feshedilebilir. Şimdi bu fesih aşamasındaki kira pazarlığında TÜFE'nin e, çok bir etkisi olmuyor.
Hı.
E, bir kere bu doğan krizin bu, bu noktada olduğunu belirtelim. Ama her yıl artışta TÜFE'nin üzerine çıkması mümkün değil. Biz ne yapıyoruz bu sefer? Kiracıya fesih koşulunu şartını koyduğumuz zaman karşısına e, bizim senden istediğimiz kira bölgedeki ortalamanın e, ortalama civarında olsun diye talepte bulunuyoruz mülk sahibi olarak.
Hı hı.
İkinci durum da beş yıl geçtikten sonra e, kanunda böyle bir e, düzenleme var. beş yıl geçtikten sonra kiranın tespitinin mümkün, mümkün hale gelmesi. Yani ben beş yıldır buraya verdim ama beş yılda bu, bu verdiğim mülkün, taşınmazın çevresindeki bazı e, gelişmeler nedeniyle parklar oldu, metro geldi, işte e, otobüs hattı buradan geçmeye başladı, burası değerlendi.
Hı hı.
Değerlenince benim beş yıl önceki kirayla ve tüfe artışıyla bu meseleye bakmam beni açıkça bir zarara uğrattığı için Kira bedelinin tespitini mahkemeden istiyoruz.
Ha, şimdi Cüneyd Bey, bu kira tespit davası değil mi?
Ama her
beş yılı geçtiyse buna da başvuran çokmuş.
evet.
Tahliye talebi e on yıllık uzama süresi bitenler için buna da başvuran çokmuş.
Evet.
Şimdi kira tespit davasında Aha.
Yani şöyle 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 daha basitleştirebiliriz. on yıllık süreç sonunda e, evi terk et diyoruz. Terk et, bir şarta bağlamadan terk et diyoruz.
Tamam. Tamam.
Bunun için bir dava açmamıza gerek yok. Bir ihtarda bulunmamız yeterli. Ama beş yıl geçtikten sonra bir kira tespiti davası açma hakkı veriyor mülk sahibine kanun.
Hmm. Peki mahkeme burada neye bakarak karar veriyor? Yani bunun fiyatını neye göre belirleyecek?
Mahkeme,
Az önce bahsettiğim gibi ev üç bin lira bir tanesi, diğeri dokuz bin lira. O dokuz bin liralık olana göre bakıp mı, bu dokuzmuş o zaman bu da mı dokuz olsun diyor ve bu davalar ne kadar sürüyor?
yani bu davaların ortalama yerel mahkemedeki süreci iki yıl.
Oo.
iki yıl, bir buçuk yıl, on sekiz ay falan sürüyor. E, bu davalarda kira bedelini tespit ederken mahkeme e, önceki kiracının lehine olmak üzere bir hakkaniyet indirimi yapıyor. Mesela sizin verdiğiniz örnekten gidelim.
Ne kadarlık?
Mesela dokuz bin lira bir intikal etmiş bir dosya üzerinden kabaca bir örnek vereyim. E, müşahhas olsun, netleşsin diye. dokuz bin lira bölge ortalamasına baktı mahkeme, bir kişilerde çıkardı ki dokuz bin liraya bu daire aylık kiraya verilir. Ama ben kaça oturuyorum? üç bin liraya oturuyorum.
Hı hı.
Mahkeme bir kere üç bin sınırından ayrılmak zorunda. dokuz bine de yaklaşmıyor. E, sebebi de diyor ki bu adam daha önceden beri burada oturmuş, önceki kiracı bir hakkaniyet indirimi yapıyor.
Tamam.
Takribi hakkaniyet indiriminin yüzde yirmi gibi değerlendirildiğini mahkeme kararlarına baktığımız zaman tabii bu bir mutlak durum değil. Bu mahkemede hakimin, e, kiracının, mülk sahibinin, bölgenin konumuna bakarak takdir edeceği bir durum. E, dokuz bin lira üzerinden, yani bir kişi raporundan bağlı kalmayarak bir hakkaniyet indirimi yaparak daha az bir düzeyde kira bedelini tespit ediyor. Bir de burada tam tersi bir durum da söz konusu. Bunu da belirtelim. Kiracının da e, mülkün kira tespiti davasını açması mümkün belirli bir süre oturduktan sonra. Tam tersi mümkün. Ben oturdum burada ama burada belirli e, imkanlar vardı. Bunlar ortadan kalktı. Bu bölgede kira, kira değeri düştü.
Hı hı.
Kirayı düşürmek de isteyebilir. Bu sefer kiracının bir kira tespiti davası açması gerekir.
Hı hı. Peki Cüneyd Bey, şimdi bahsettiğiniz örnek üzerinden yüzde yirmilik indirim yaptılar. Hani üç bindi dokuz bin indirim düşündük, yedi iki yüz gibi bir rakama denk geliyor. Ama diyorsunuz ki dava iki yıl boyunca sürüyor. Ee, ve mahkemede de ev sahibi lehine karar çıktı. Dedi ki mahkeme yedi iki yüz üzerinden ödemesi lazım. iki yıllık davanın görüldüğü süreç. O aradaki peki kira farkını da kiracının ödemesi gerekiyor mu iki yıl için?
Evet, evet. Mahkeme onu da karara bağlıyor. Diyor ki ben kirayı dava tarihi itibariyle şu kadar olarak tespit ettim. Bu tespit dava tarihi itibari, itibariyle siz üç bin lira üç bin lira ödemeye devam ettiniz. Her ay e, fark olan dört bin iki yüz liralık farkı siz e, mahkeme sonunda defaten e, kira, e, mülk sahibine ödemek durumundasınız ve bundan sonra da yedi bin iki yüz lira örneği üzerinden gidersek yedi bin iki yüz lira ödemeye devam etmek zorundasınız.
Tahliye talebi meselesine tekrar geri dönecek olursak, şimdi on yılı gelmesi, uzaması sürecinde bu bir dava değil dediniz. İhtar çekiyor kiracıya evi boşaltması için şartsız bir şekilde. Peki kiracının hayır ben boşaltmıyorum deme gibi bir durumu söz konusu mudur? Yoksa o ihtar çekildikten sonra koşulsuz şartsız kiracı o evi boşaltmak zorunda mı?
E, kuvvetle muhtemel şöyle oluyor, yani daha çoğunlukla böyle oluyor. Kiracı bu evi boşaltmıyor. E, bu sefer kiracı, e, mülk sahibi e, kira bedeliyle ilgili ve tahliye ile ilgili bir dava açma yoluna gidiyor. Yani bu durum davaya dönüşüyor.
Hı hı.
Davada da mahkeme tabii on yıllık e, süreyle ilgili ve süresinde çekilmiş bir ihtar olması lazım. Bunun üç ay önceden çekilmesi lazım. iki ay önceden çektiniz, davayı kaybeder mülk sahibi, kiracı bunu kazanır.
Hı hı.
Bu sınırları, bu süreleri şey yapmak lazım. Bunları riayet etmek gerekiyor.
Peki son bir şey daha sorayım size. Biz bu beş yıl on yıl üzerinden bahsettik ama beş yıl on yıl olmayanlar veya daha aşağı işte iki yıl, üç yıl, dört yıl olanlar, zaman zaman şunu duyuyoruz. As- aslında filmlere de konu olan bir şeydi bu. Ee, Almanya'dan oğlum gelecek, ihtiyaçtan dolayı biz taşınacağız, kızım evleniyor, kızım yerleşecek. Bu bahanelerle ihtiyaç gerekçe gösterip kiracıyı evden çıkaran, çıkaranlar da oluyor. Peki ev sahibi ihtiyaç nedeniyle tahliye ettirdiği evi bir başkasına kiralayabilir mi? Bunun bir şartı var mı?
Hayır. Şimdi ihtiyaç nedeniyle tahliye dediğimiz şey e, biraz önce belirttiklerimizden farklı bir şey. Her dönem açılabilir. Biz kiraya verdik, bir ay sonra bizim ihtiyacımız doğdu. Biz orayı kullanmak durumunda hissettik.
Evet.
Bu sefer bir ihtarda bulunuyoruz. Belirli bir süre içerisinde orayı boşalt diyoruz. Boşaltmazsa biz ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açıyoruz. Siz e, burada ben oturacağım veya bir yakınım, bir yakın, tamam bir yakınım oturacak dediğiniz zaman e, burada bir yakınım oturacak dediğiniz zaman sizin e, orada e, bunun dışında üç yıl boyunca orayı kiraya vermeniz mümkün değil.
Ama bunun tersini soruyorum. Yani e, Cüneyd Bey, siz ev sahibi... Ha.
E, kanunen bu yasak.
Hmm.
Yani siz ihtiyaç nedeniyle tahliye ettiğiniz zaman mahkeme kararla beraber size bazı yükümlülükler de yüklüyor. Diyor ki siz burayı ihtiyaç nedeniyle tahliye ettiniz. E, ihtiyaç nedeniyle tahliye etmenizin sonucunda da sizin burayı e, kanuni zorunluluk olarak şu süre içerisinde kiraya vermeniz mümkün değil. E, ihtiyaç nedeniyle tahliye meselesi e, Türkiye'de e, zor kazanılan bir davadır. Yani ihtiyaç nedeniyle olduğunu gerçekten ispatlamak gerekir. Bunlar da zor davalardır kira hukuku anlamında.
Ya bu kızım oğlum meselesi ihtiyaca girer mi? Kızım evleniyor, oğlum evleniyor o yüzden.
E, kızım oğlum, tabii tabii oğlum evleniyor, ihtiyaca girer ama e, bunun için bir tek evinizin olması lazım.
Hmm.
Yani kiraya verdiğiniz bir tek evin olması lazım. Niye o evi seçtiğiniz, mesela beş altı tane ev varsa niye onu seçtiğinizi iyice izah etmeniz lazım. E, gerçekten maddi geliriniz bunlara uygunsa böyle bir ihtiyacınızın olmadığına mahkeme kanaat getirebilir. Bunların hepsi dediğim gibi e, balık sırtı meseleler. Yani olaya özgü değerlendirilmesi gereken konular ama genel ilke e, kiralanan, yani özellikle bu ihtiyaç nedeniyle tahliyede mahkemenin olaya e, daha çok kiracının ihtiyacı vardır biçiminde baktığını söyleyebiliriz.
Peki Cüneyd Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz yanıtlar için. İki önemli konu, konuşulan iki önemli başlık.
Teşekkür
Aklımızdaki soruları sorduk. Hukukçu Cüneyd ALTIPARMAK bizimle birlikteydi. Yanıtları aldık. Teşekkür edelim, uğurlayalım. Biz anlatmaya devam edelim.